Bir heyecanlı kutu daha aldık. Heyecan kutumuz, bekleyin. Reklam çıkınca beklemeniz mi? Şimdi heyecanlı kutu almayacağız. Buradan çıkıyoruz. Ve başka bir şey alacağız. Şimdi biz bu pilotunu değiştirdik. Şimdi Zala bu. Ama bu sefer yaşlı dede olarak kalmayacak. Arkasına bakın. Bu var. Hı. Şimdi ben pilotluyum. Şimdi e, girdim ve başlıyorum. Bakalım ben hangisini takacağım. O kırmızı takım. Kırmızı takım. Hmm. Biliyorum ama boşa boşuna harcamayın. Yeniden gelebiliyor. Yeniden çıkarmış. Şimdi bu hırsız. Hırsızlığı takip ediyor. Hayır. Şimdi biz hala ölmedik. Kazanmak üzereyiz gibi. Oley! Yine biz kazandık ve bir heyecanlı kutu daha aldık. Görüşürüz.